Herkes, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni, yeni bir seri oluşturuyoruz. Ee, arkadaşlar karakterlerimiz bunlar. Bu arada en güçlüsü bu, haberiniz olsun. Bu adam tek atıyor diye hatırlıyorum. Şimdi arkadaşlar ee, bunların silahları da filan alacak. Şimdi arkadaşlar bunu bu, bu adı üstünde zaten Dragon Ateş. Yani ona değmeyecek, yoksa yana, yana, yanacak, ölecek. Bu hangi bölümde ölür bilmiyorum. Ama hızlı ölür. Evet, bunlar da tabi silah da olacak bunun dışında. Her neyse arkadaşlar, serinin en güçlüsü bu, bu iki robot. Oğlum bu ne? Hop. Neyse. Arkadaşlar. E, şimdi arkadaşlar biz videomuza geçelim. Komutanım. Dünyalar bize... Aa, insanlar bize savaş açmış. Hmm. Öyle mi? Tamam. Beni, beni takip edin. Bu bomba sayesinde dünyayı, dünyanın hepsini yok edebileceğiz. Fakat ilk dünyadan güç almamız lazım. Şu an şu anki gücü şu an bir de malzeme almamız lazım. Çünkü şu anda çünkü şu anda bombanın gücü dü- dünyaya yetmez. Olsa olsa Plüton'a yeter. E tamam. Plüton'a kadar. Ne, ne dedin sen? Ne dedin sen? Plüton'u yok edelim. Dünyayı boş verelim. Hmm. Ha. Şunu yanlışlıkla öldürdüm. Yanlış anlama. Tamam. Diğerlerini de ça- diğer ikisini de çağırsana. Tamam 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 abi çağırıyorum. Gelin bakalım buraya. Robotlar geldi. Robotlar geldi. Bana ba bana bak.
Metal olduklarını unutmuşum. Ha. Bunlar da silah karşı ölümsüz oldu. Mermi değiştirmem lazım. Ha. Aha. Oh. Ne? Hayır. Sen onları öyle. Ben onları, ben ben bunu getireceğim. Tamam ama hızlı ol. Çok dayanamam. Gelin bakalım. Anlamıyor musun? Mermi bize hiçbir şey, o silah hiçbir şey bizim işimize yaramıyor. E yani bizi işlemiyor. Tamam. Silahı bırakıyorum. Nasıl istiyoruz? Ee, o elindeki minigun değil, değil mi? Ta kendisi. Hmm. Saldırın. Ha. Hmm. Aa, aa. Bırak lan beni. Hayır. Yardılar, kar, kar, karnımı yardılar. Al bakalım. Oh, oh, hayır. Şu, ben sinyal göndermeliyim. Hayır, hayır. Sinyal gönderemem. Hmm. Aa, lan. Ha. Arkadaşlar pardon.
Ha. Abla video çekiyorum, haberin olsun.
Ne koktu?
Aa, bir şey demem lazım.
Sen ne yaptın ya?
Ne oldu?
Siz ne yaptın?
O dünyayı gö- e, savaşa gönderilen adamlar ölü, bul ölü bulunmuş. Küçük bir sin küçük bir sinir aldım. Tamam. Tamam.
Fiyat ya kim sana yapma dedi. E ne yapmamızı bekliyorsun?
Zaten zaten azıcık bir güç topladık. Saat azıcık bir güç topladık. Şu an sadece şu an şu anda birkaç maz- malzeme ve bir azıcık daha güç ol, gel, gelse gelse bu bombayı bu bombayı aktifleştirip uzaya çıkacağız ve insanlara salacağız. Evet.
Sen gözleme mi yaptın? Hani bize? Sen bir de kendine mi Müslümansın?
Sabah, sabah sonra yemeyeceğim dedim.
O sabahtı Zeynep, saat dört beş.
Söyle.
Aslında, aslında biliyor musun?
Bu sefer kesin.
Şu anda en gereken en büyük güç sen gel sen de. Evet, doğru söylüyor. Hmm. Tamam. Tamamdır. Gücün üçte ikisi gereken üç gereken gereken gücün üçte ikisi bitti. Hadi daha çok adam göndermeliyiz. Hemen. Selam.
Şimdi o her ölenden intikam almaya geldim. Ya, o elindeki silah ne? Oyuncak değil mi? Kandırıyorsun değil mi? Hayır. Var arkadaşlar, bir dakika, bir dakika durun. Hayır. Oyuncak değil. O elinin ta kendisi. O, şaka mı yapıyorsun? Biz o bir silahı. Karşı uzay silahı mı çekiliyor? Hmm. Bu da ölümsüz çıktı be. Hala yaşıyorum. Tamam. Buna karşı koyabileceksin. Koyabilecek misin acaba? O silah... Oh. O silah en fazla ne yapabilir ki? Küçük. Sağır ol, sağır ol. Gerçekten hasar oldum. Kendim bilmiyorum. <laughs> Bu da fırsat, fırsat mı fırsat? Hmm. Hayır. Gücümü alma. Aa, oh, diyor. <laughs> Görev başarılı. Evet. <laughs> Emin misin? Ee, şey, emin misin? O, ne? Aa. Yaz da lan. Sen beni o silahla düşürebileceğini mi sandın? Evet. Hmm. Hmm. Yat, yat lan aşağı. Ne diyorsun abi? <laughs> Bu da öldü.
Hayır. Hayır. Az önce hayır hayır dedim de. Hayır de, demem sebebi bu. Şimdi gücü göndermem lazım. <laughs> Tamamdır. Biraz daha güç. Bakalım. Tamamdır. Güç yakında tamamlanacak. Senin bu bütün planını bozacağım. Ha. Gel bakayım sen buraya. Ha. Bana en fazla ne yapabilirsin ki? Gel yanıma da göstereyim. Gördün mü ne yapabileceğimi? Ha? Aa. Ha, evet. Sonunda gördün mü işte tam kırmızı oldu. <laughs> Şu tankı da büyük edeyim böyle.
Sen ne yapıyorsun lan burada? Gel kapıcı.
Hı.
Hmm. Allah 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 ezildik. Şunu bir ezelim bakalım. Hmm. Hmm. Aa. Hmm. <laughs> Hadi şimdi sanki böyle olsunlar da gör, görsünler bunun nasıllarını. Aa. Ah kafa kafama çarptı. Evet. Şimdi nasıl? Neyse ya, ben şu bombanın başına geçeyim. İnşallah başına bir şey gelmemiştir bombanın. Ya işte benim bomba ya. Şunları da şöyle kaldırayım. Allah. Ya bu gücü de hiç, hiç öğrenmem lazım ya. Ben, merhabalar. <laughs> Şimdi bunu nasıl imha edeceğim? Bayılmadım kanka. Ha. Oo. Gerekli güç, bir tane bir tane gerekli gücü de oldu. Hı. Aslında bu tüm gücü değil. Yani aslında bu tüm bu da tüm güç olur. Uzun sürer. Son kez ya. Hı. Az kaldı, az kaldı. Bu tekrardan gücü alayım. Allah. Allah. Ha, bu nasıl uçtu lan? Hadi. Daha çok işimiz var. Anlaşılan ee, oh. Hayır. Anlaşılan benim de dünyaya inmem lazım.
Bu onlar direnemeyecek. Bu sefer ben geldim. Hiç kurtulma şansınız yok. Olan üstümüze binme diye kaç kere söyledik. Pardon. Ay. Ha, ama yaptım. Tamam. İşinize bakabilir misin? Evet evet. As aslında bizim de bir konuğumuz var. Gel abi gel. Tamam. Ha. Ne? Geri çekilin. Bu çok tehlikeli birisi. Bir, bir savaşa var mısın? Yoksa bir barış mı? Hı? Senin gibi, senin gibi kötülerle asla bir barış yapmam. Sen kendin kendin bilirsin. Savaş, savaş barışsız olacak. Anlaştık mı? Anlaştık mı? Lan. Tamam. Kabul. Ne yaptın onu? Yani belki ömrü bitti. Ne? Onlar öldürsün öldürsün. <laughs> Ha, gel buraya. Ha. Aha. Şuradan ya.
Dur. Diğerini bize, diğerini bize bırakın abi. Zaten siz onu alırsınız. Emin misiniz? Emin misiniz? Ee, ben buradan. Allah kemik batıyor. Kemik batıyor. Canım acıyor. Aa. Abi ben öyle buradayım. Aa. Aa. Hmm. Bu nasıl bir şey olmuyor? Ben sıradan robot değilim. Siz, sizi mobile bıktım. Burayı terk et. Ee, o elindeki ne? Ya, silahımız da olamaz kardeş. Allah. <laughs> Ya bu nasıl bir bazukadır ya? Böyle bazuka mı olur ya? Ben sizi kombolarım aga. İstediğiniz kadar adam gönderin. Bu böyle duman, dumanla bile ölürsün. Benden sonra. Hmm.
<laughs> Arkadaşlar izlediğiniz bu kadar da video. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İkincisine, ikincisine eğer bu video on like alırsa on like veya on veya beş, beş veya on like, beş on like arası alırsa veya daha fazla alırsa ikincisini çekeceğim. Veya üç. üç arkadaşlar üç like üstünde ikincisini çekeceğim. Hadi bakayım. Ama üç like gelmiş. Neyse. Görüşürüz.